Arif Davulcu, Sadullah Davulcu, Kemal Bolat, Emrah Erdoğmuş ve Şeko namı değer Sandelye kapmaca yarışması oynayacaklar. Oynamayan elenir. Arkadaşlar, bu ne biçim bir beceriksizlik? Hiçbiriniz oynayamıyorsunuz. Otur. Puh, yazıklar olsun ikinize de. Sandalyeyi kırdınız. Devam, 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 devam. Şu sandalyelere otururken yavaş oturun biraz, kıracağınız. Evet, devam ediyoruz. Oynayın, oynayın, oynayın. Evet, sandalyelerin başında oynama yok. Yürüyerek. Evet. Şükrü Karagöz elendi. Doğal olarak. Arkadaş biraz beceriksiz. Evet, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Arkadaşlar biraz istekli oynayın. İstekli. Kaldırın kolları. Olsun. Evet. Daha istekli. Evet arkadaşlar, sabahtan beri ikaz ediyorum. Murat. İkinci sandalyeyi de kırdılar. İkinizi de eledim. İkinizi de eledim. Evet, ikisi kaldı. Devam. Sandalyelerin kırıklarını alın görevli arkadaşlar. Evet, hadi daha iyi. Evet, alkışlıyoruz. Bak, eğer bu sefer de sandalye kırılırsa parasını alırım arkadaş.
Sadullah. Yürü lan. Evet, devam. Sadullah Davulcu da elendi. Kemal Bolat ve Şeyh kaldır. Hadi yavrum. Evet. Alkışlıyoruz. Boş oturma yok. Alkışlayalım. Alkışlayalım. Arkadaşlarımızı alkışlıyoruz. Devam, devam. Oynayın. Devam. Sandalyenin etrafında dönün. Sabit kalan elenir. Sabit kalan elenir. Hızlı dönüyoruz.